sevgili ekonomi dünyası programı izleyenleri programımıza kaldığımız yerden İstanbul Ümraniye'den devam ediyoruz. Canımızda Yıldızay Pastanmaz ve Metal Ürünleri'nin kurucusu Aslan Yıldızay Bey bulunuyor. Merhaba Aslan Bey. Merhaba efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk tıyoruz. Öncelikle Aslan Yıldızay kimdir ondan sonra firmamızın kurulundan bahseder misiniz değerli Tabii ki. Aslan Yıldızay Sivas İmranlı doğumlu e, 1989 yılında ticarete atılıp işte bir aile şirketi olarak, kaset kırtasiye olarak işe başladık kardeşler arasında. Hı hı. Sonra benimle kardeşim destana istesine geldik. 1900, 2004 yılında. 2004 yılında paslanmaz metal işine girdik kardeşimle birlikte. Yıldız'a paslanmaz o budur var şükür. Çok da güzel yapmışsınız. Peki neden paslanmaz ve metal ürünleri ticaretine başladınız? Mutlaka kafanızda bir projeleriniz vardı. Paslanmaz metalere neden başladık? Tabii ki metal işine de başlayabilirdik ama paslanmaz metal ayrı bir sektör. Çok değerli bir kıymetli muam ma muamil olduğu için bu işi seçtik. İyi ki de bu işi seçmişiz. Bu işte de ilerledik. İyi de bir konuma geldik kardeşimle birlikte. Hı hı. Yıldızay Paslanmaz da şu an iyi bir durumda. Peki Yıldızay e, Paslanmaz ailesi olarak tabii ki Paslanmaz emet ürünlerinin herhalde ithalatını gerçekleştiriyorsunuz. Biraz ham maddelerimizden bahseder miyiz? Hangi ürünlerin ithalatını gerçekleştiriyoruz ve hangi ülkelerden? Tabii ki biz e, Paslanmaz muamül çok geniş bir yepyazeye sahip. Yastı olsun, nam olsun, çubuk olsun, kare, altı köşe. Biz dolu malzeme bölümünü seçtik kardeşimle birlikte. Hindistan'da, Avrupa'nın belli ülkelerinde, uzak doğuda ithalatını yapıp Avrupa'nın belli ülkelerine de ihracatını sevk ediyoruz. Yani ihracatımız da var. Çok güzel. Şey. Yani hem iş pazardayız hem, hem dış, pazardayız. pazardayız tabii. Peki hangi ülkede ihracat gerçekleştiriyor? Çok önemli biliyorsunuz ki bizim ticaret yapan çok fazla ülke var. Tabii. Biz Kosova, Balkan ülkeleri, Hı -hı. ondan sonra Azerbaycan, oralara şu an ihracatımız var. Peki biliyorsunuz ki Türkiye birçok e, sektörde ve alan alanda çok başarılı. Yani üretimde de çok e, başarılı. Değil. Sadece ithalat ihracatını söylemiyoruz. Ve yurt dışı bizimle falan çok fazla son yıllarda ticaret yapmaya başladı. Bunu neye bağlıyoruz? İş gücüne mi yoksa, üretim kapasitesi mi yoksa kaliteye, kaliteye mi? Neye bağlıyorsunuz? Neden çok fazla talep var? İş gücü diyelim hem de bir de maliyetler çok önemli Türkiye'de. Avrupa'daki yüksek fiyatlardan dolayı Türkiye'ye yöneldikleri için biz Avrupa'ya mal satıyorduk. Ama şu an Türkiye'de de ampitampik diye bir paslanmazda bir vergi, ek vergi olayı çıktı. Ondan dolayı ihracatımız bayağı bir azaldı. Hmm. Bayağı bir azaldı. Onun da bir an önce düzelip normal dönüşümleri, eski vergilerin vergilerde kalmasını istiyoruz. Gerçekten ülkenin en büyük sıkıntı bu mu diyorsunuz şu anda? Tabii ki ister istemez ihracatın önünü kesiyor. Hmm, tabii e, ki. Tabii, i̇hracatın önünü kestiği için bizim dış pazara mal satma şansımız çok zorlaştı. Yani bu, biraz düştü diyorsunuz. Onu tabii var. ki iyileştirme yolunda ilerlemek artık gerekiyor. Artık bakanlığımızın elde. Peki bu ihracatın itaatini yaptığımız e, paslanmaz metal ürünleri hangi alanlarda, hangi sahalarda kullanıyoruz? Vallahi paslanmaz metal o kadar geniş bir alanda kullanılıyor ki. Mutfakta, ameliyathanede, insan vücudunda, inşaatta. Evet. Yani çatal bıçakta tutun, diş implantına kadar paslanmaz metal kullanıyoruz. Çelik de var. Çelik, evet. Çünkü yani paslanmaz metalin girmediği hiçbir sektör yok. Onun için biz bu işi seçtik. Bu işi de çok seviyoruz. İyi ki evet. de bu işi seçmişiz. Bu işte de var olmaya devam edeceğiz inşallah. Evet e, bildiğimiz ve duyduğumuz kadar uzun yıllardan beri bu sektörde başarılılaşmışsınız zaten markalaşma yolunda. Evet. Bir yıl bu zayıf aslan metal ürünler kendisi gerçekten hedeflerinizi zaten ilerlemişsiniz. E, peki iç pazarda daha çok hangi bölgeleri yani tüm Türkiye'ye mi veriyoruz bu ürünleri? Bizim Türkiye'de mal göndermediniz hiçbir ilimiz kalmadı şükür. Evet. Tabii ki gönderiz tornacılar olsun. Hı hı. E, Her yatçılar olsun. Evet dekorasyon olsun inşaat sektörü olsun her yere makinacılar olsun her yere mal gönderiyoruz mal gönderiyoruz çok şükür yani Türkiye'nin her yerine de mal gönderiyoruz artık dediğim gibi ihracata da başladık dünyaya da açıldık inşallah orada da iyi bir konuma geliriz. Peki satış pazarlama çok önemli diyorsunuz ki. Çünkü bu ürünleri ihracatı ithalatını yapmak tamam güzel ama onun bir pazar ağı var. Bu e, satış pazarlama ağını nasıl koordine ediyorsunuz? Bunu koordine eden e, sistemini başında bu e, işi yapan birileri var mı sizinle Tabii ki. Çalışan? Dediğim gibi kardeşimle birlikte olduğumuz için sizin satış departmanı kardeşimin üstünde. Onlar da genç nesiller falan işte satış ekibimiz var. Aileden. Sağ, nesiller, tabii tabii nesiller. aileden yardımcı arkadaşlarımız da olsun satışta sağ olsunlar. Ailemiz büyük yani satış çalıştığımız aile çok büyük. Süper. Ben evet. güveniyorum onlara. Çok güzel bir şey. Aile bereketli evet. zaten. Peki biliyorsunuz ki müşterilerinizin e, siparişlerini zamanda temin edebilmek için termin süreleri çok önemli. Ama herkes için çok kıymetli. Bunları nasıl sağlıyoruz? Yani termin sürelerini neye göre ayarlıyoruz? Yani ithalat ve ihracat yaparken çok önemli şimdi, zaman çünkü. Biz, it, de var. Tabii ki. Biz ithalat yaparken hiçbir zaman için dışarıda S e, siparişimizi kesmiyoruz. Neden? Çünkü biz stoklu çalışıyoruz. Oh, çok iyi. Yani, müşteri bizde şu muamül var dedi ama yok demek gibi şansımız yok bizim. Evet. Yok demek gibi şansımız olmaması için de stoğu her zaman korumamız lazım. Onun için ithalatı kesmiyoruz. Hı, -hı. kesmediğimiz zaman da stokta her zaman malımız var. Bir de uzun yıllardan beri bu sektörde olduğunuz için çünkü bazı firmalar vardır. Kemikleşmiştir. Devamlı hep aynı kişilerle güvenli kişiler çalışmak isterler. Demek ki sizin çalıştığınız yani çözüm ortaklarınız yani bu siparişleri yönlendirdiğiniz, teminlerin sağladığınız e, kişilerde kişiler de mutlaka uzun yıllardan beri çalıştığınız kişiler. Evet. O yüzden hangi ürün ne kadar vereceğini ya da stoklu ona göre stoklu yapıyorsunuz. Mecburen. Mecburen. Yani bu çok güzel bir şey. En azından insanlar sizden bir sipariş istedikleri zaman ithal ve ihracatta söylüyorum. Ona göre soklu olduğu zaman da daha güvenli bir şekilde çalışırlar. Peki sizce kaliteli bir hizmet nasıl olmalıdır bir şirkette? Bir işbirlik olarak sizin fikriniz nedir? Vallahi istiyorum. Ben size teşekkür ediyorum. Çok güzel sorular seçmişsiniz de. Kaliteli bir hizmet bir şirkette nasıl olmalı? Müşterinin istediği muameli müşteri tedarik edip aynı saatte aynı zamanda gönderip o da malzemesini kullanıp karşı evet. tarafa malzemesini teslim edebiliyorsan en güzel hizmet budur bizim için. Evet. En güzel hizmet. Bir de bunların biliyorsunuz ki paketlemesi var. Mesela bir ürün siparişini aldınız değil mi efendim tedarik ediyorsunuz çünkü. Mutlaka kalite kontrol bir sistemi vardı. Mesela ürün geldikten sonra yani o paketleme aşamasına kadar yani ürünün teslim alınana kadar mutlaka bir kalite kontrolü vardır. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Mesela üründe bir hata açtı. Örnek veriyorum sadece gitmeden evvel. tedbir nasıl önlemini nasıl alıyoruz? Tabii ki şimdi bizde mamuller paketlenmeden önce dışarıda sevkiyatta çalışan arkadaşlarımız var. Onların gözlemin altında paketlenir. Bir sıkıntı varsa mal müdle işlidir. Yanlış kesilmişse mamur gönderilmez. Ki olmuyor mu? Oluyor. Olduğu zaman da malımızın arkasında müşterimiz bize gönderir. Gereken işlemleri burada tekrar yeniden baştan başlatıp o hayatımızı kapatabiliyoruz. Çok güzel, çok güzel sorularımıza çok güzel cevaplar Teşekkür verdiniz. Ediyorum. Bu çok önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü Türkiye'nin hem aynı Türkiye'den hem de Avrupa'nın birçok ülkesinden belki uzun yıllar yine sizinle çalışmak isteyecek. Çok fazla insan var. O yüzden nasıl bir sistemle çalışıyorsunuz? Ürünlerimizi nasıl kontrol ediyoruz? Satış pazarlama ağımız nasıldır? İç pazar ve dış pazar kendisi kendinizi nerede görüyorsunuz? Herkes bunu öğrenmek ister. Bunu siz de öğrenmek istersiniz. O yüzden bu sorularımızı Tamam. Biz Dediğim gibi genç elemanlar satış departmanında olan arkadaşlarımız var. İnternet üzerinde, mail üzerinde hı hı. Iı, sosyal medyadan bize her türlü ulaşabilirler. Gereken işlemler arkadaşlar satış temsilciler arkadaşlarımız tarafından alın bilgiler. Olan evet. muameller tedarik edilir, fiyat evet. verilir. Kabul edilen her yere dilediğim gibi dünyanın hiçbir yerini ayırtmıyoruz. Neresi olursa olsun. ithalat, İthalat, ihracat hiç fark etmiyor için. ithal malımızı getiririz, ihracatı da önüne açık tutuyoruz. İsteriz ki hep ihracat edelim. Türkiye'mize evet. döviz girdisi olsun. En büyük çabamız bu. Çok en büyük çabamız bu. Siz burada kardeşinizle bu e, yola baş koymuşsunuz. Evet, evet. Çok güzel bir şekilde uzun yıllardan bir ilerliyorsunuz. Ama eminim ki çocuklarınız da sizinle birlikte ikinci kuşak menisi olarak genç beyinler, genç fırtınası, biliyorsunuz beyin fırtınası oluyor ya biliyorsunuz sizin bu kurmuş olduğunuz güzel işi ikinci belki de üçüncü kuşak olarak birçok nesillere taşıyacaklar. Bu da sizin için çok gurur verici olmalı. Ben öyle düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. O kadar üstüne bastınız ki biz de yeni bu sene daha yeni artık dedi ki gelen gençlere bir yol açalım da bayrağı yavaş yavaş devretme zamanı mı geliyor? Siz de olun ya, Siz de olun. Onlar da olsun. <laughs> Ama onlar da bir yürüsün yanımızda. Bir yürüsünler. Onun için artık işe aldık. Çok güzel. İnşallah. Tabii sizden feyiz almaları, işi öğrenmeleri ve sizinle beraber yürümeleri bir aile olarak bence çok güzel olur. Diye. Çok teşekkür ediyorum. inşallah İnşallah temennimiz de İnşallah. Peki programımız kapatmadan evvel Türkiye'nin her yerinden Avrupa'dan bizi izleyen, sizinle çalışmayı düşünen belki de çalışan tüm izleyenlerimize neler söylemek istersiniz Aslan Bey? Ben paslanmaz metal kullanan kim olursa olsun dünyanın neresinde olursa olsun eğer ki bir ihtiyaçları olursa yıldızla paslanmaz ailesinde kimi ararlarsa yardımcı olacaklarına adım kadar eminim. Biz ona eminiz. Evet sevgili izleyenler tabii ki Aslan Bey bizi çok güzel bir şekilde bilgilendirdi. Çelik paslanmaz ürünler biliyorsunuz meteor ürünler bizim her alanımızda. Yani kullandığımız, nefes aldığımız, belki ilerlediğimiz her alanda karşımıza çıkan kullandığımız ürünler. Bu ürünlerin kaliteli olması, anında bize ulaşması ve tüm dünya noktalarına ulaşması bizim için çok önemli. O yüzden çalışma yaptığımız kişiler kim? Bizim için onlar önemli. Siz bu sektörü uzun yıllardan beri başa ulaşmışsınız. Güven her şeyin başında geliyor kesinlikle. değil mi? Kesinlikle, Evet. Çok ben, teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz efendim. Vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için. Çok teşekkür ederim, ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler bugün sizlere İstanbul'dan seslendik. Yıldızlar paslanmaz ve Metal Ürünleri'nin kurucusu Aslan Yıldız albay. Bey, tabii ki ürünlerimiz, ürünlerimiz hakkında çok detaylı ve güzel bilgiler aktardı. Kendisine programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.